Türkiye'deki gelişmelerin, bütün bu hataların, geçmişteki hataların, bu darbeler, iç karışıklıklar, Tayyip'in gidip hükümeti kurarken Amerika'ya danışması, onlardan icazet alması, hepsinin yavaş yavaş açık. Turan Yavuz'un kitabı işte çok net güzel bir şekilde anlatıyor. Artık hepimiz kendimize geliyoruz. Bu savaşlar bizi terbiye ediyor, kendimize bağlıyor. Burada şöyle bir medyanın şöyle bir çalışması var ve bizi rahatsız eden çalışmalar. Mesela medya sürekli diyor ki işte bir yabancılar ev aldı gibi bir tartışma oluyor. Ya işte niye korkuyorsunuz? Korkmayın. Kardeşim korku olmadan ülke yaşayamaz. İnsanlar korku olmadan yaşayamaz. Tabii ki korkacağım. Tabii ki endişelerim var. Tabii ki ev alınıyor mu, alınmıyor mu, ne kadar alınıyor? Yurt dışında nasıl alınıyor, burada nasıl alınıyor? Bütün bunları hesap edeceğim. Uyanık olacağım tabii ki. Korku beni uyanık tutacak. Bizim korkularımıza dalga geçiyorlar. Ama bu terbiyesiz adamlar Kardağı alırken binlerce Kardak savaşı yaparken Yunanistan'la binlerce korku inşa ettiler. Hiç olmayan korkular. Yani bizi Yunanistan'la savaştırmak için. 60 ihtilalinde de yine ordumuzun içinden insanlar yazılar yazdılar. Menderes Ardahan'ı sattı diye, Ruslara sattı diye yazılar yazdılar. Yani olmayan korkular. Şimdi bu medya işine geldiği zaman korku icat eder, korku üretir. Ama halkın çok doğal korkular oluyor. Harran'da, orada burada evler alınıyor diye çok doğal korku oluyor. Bu korkularla dalga geçiyorlar. Dalga geçtikleri korku da milli duygunun ta kendisidir. Ondan sonra başlar diyorlar. Diyor ki bu kadar öfkelenmek, bu kadar öfkelenmek ayıptır gibi. Sakin olalım gibi. Ya ülkemiz, etrafımızda komşularımız savaşıyor. İsrail atom bombalarıyla orada yüz binlerce insan öldürüyor. Çoluk çocuk, annemiz, babamız. Nasıl öfkelenmeyeceğiz? Öfke çok sağlıklı bir duygudur. Hepimiz öfkeleneceğiz. Savaşa karşı öfkeleneceğiz. Kardeşliğimiz için, daha sağlıklı olmak için öfkeleneceğiz. Duyarsız mı olalım? Umarsız mı olalım? O Sibel Can'ın fotoğraflarını mı seyredelim akşama kadar? Böyle şey gibi, çelek karpuz gibi orada insanın midesini kusturan, Türkiye'yi kusturan, estetikten ve biçimden uzak, rezil kepaze, o artık bir genel ev gibi çalışan televoleleri izleyeceğiz. Singapur kerhanesi. Evet, Singapur kerhanesi. Manken kızımız bir genel ev kadar faal çalışıyor. Ve bunun fotoğrafçıları, bunun paparazileri her akşam Türk halkına bunlarla uyuyun diyor. Sonra beyefendiler bize öfkelenmeyin diyecek. Orada insanlar, Müslümanlar ölürken yok mu bir Müslüman diyen, bir bardak su gönderin, bir dilim ekmek gönderin diye bize yalvarıyorlar, telefon çek ediyorlar, müracaat ediyorlar, araya girin, devreye girin diye. Dualar işte, yıltılarla biz işte bu fotoğraflarla öfke duymayacağız. Öfke tam da bugünlerde lazımdır. Öfke çok sağlıklı bir duygudur. İnsan olanlar öfke duyar. İnsanlar ölürken tabii ki öfke duyacağız. Ne demek ya? Bir de bizi duyarsızlaştırmak. Oradan korkma, buradan öfke duyma. Sonra ver işte özelleştirmeler gitsin, evler gitsin. İsrail işbirlikçisi insanlar. Yok Amerika'nın dozu, gazı dolmuşu, Amerikan vari çalışmalar. Yok böyle bir şey. Hiç unutmam küçükken Anneannemin mezarına götürdü annem beni. Götürdü ve ben küçük bir çocuğum. Annem başladı anneannemin mezarında, yani annesinin mezarında ağlamaya başladı. Ağlayınca anneme dayanamadım. Dedim anne ağlama dedim. Ya, ağlama ne olursun ağlama. Sen ağlayınca ben de ağladım dedim. Annem dedi ki ya dur oğlum dedi ya. İnsan annesinin mezarında ağlamaz mı? İnsan annesinin mezarında ağlayacak. Biz burada Müslüman kardeşlerimiz ölüyor. Tabii ki öfkeleneceğiz. Tabii ki ağlayacağız. Başka hangi gün ağlayacağız? Şu Hülya Avşarlar sevgililerinden ayrıldığı zaman 15. sevgilisini bulduğu zaman mı ağlayacağız? Ne zaman ağlayacağız biz? Fenerbahçe yenildiği zaman mı ağlayacağız biz? Bize verdiğiniz bu mu? Biz burada insanlığı ağlıyoruz. Öldürülen çocukları ağlıyoruz. Bombalanan İsrail kasabalarını ağlıyoruz. Tabii ki ağlayacağız. Tabii ki öfkeliyiz. Ağlarız. Bu trajedilerimizi konuşuruz. Buralarda çok anlatırız ve buradan ders çıkartırız. Kardeşliğimizden ders çıkartırız. Bakın Orta Doğu topraklarında en huzurlu bölgeler bizim bölgelerimiz. Hatay. Kurban olsunlar Hatay'a. Hatay'ı da çoğunluğu Araplardır. Bütün burada kardeşçe yıllarca yaşıyoruz. Tekrar ediyorum. Topraklarımızda asırlarca bir Hristiyan, bir Yahudi öldürülmedi. Böyle psikopat işi, sapık işi dışında. Öldürülmedi. Ama siz daha 50 yıl geldiniz. 50 yıl aralıksız bomba atıyorsunuz. Ve beyefendiler, namusumuzu tutması gereken, ahlakımızı tutması gereken gazeteciler, yazarlar, <laughs> öfkelenmeyin. Bir şey yok. Yok dediği bu. İsrail'in bombalarını da bilmem kimlerin böyle kelek karpuza benzeyen popolarıyla kapattırmaya çalışıyorlar. Bu halka bunu yaptırmaya çalışıyorlar. Böyle uyutturmaya çalışıyorlar. Taktikleri bu kadar da basit. Ama onlara 600 kişi şimdi, 600 bin kişi onların gazetesini okuyorsa bu ekranları artık milyonlarca insan dinliyor. Onların öyle 90'lı yıllarda Özal'ı yanına alıp konu verileri bitti. Onların o Cengiz Çandar gibi bilmem ne gibi yazarlarının dönemi öyle mıy mıy Amerika'yla bilmem İsrail'le onların bombalarının yanında çalışan, onların bombalarına hizmet eden yazarlarıyla artık gitmeyecek. Öfkelerimizi kusacağız. Güneri Civaoğlu, Duygu Asena hanımefendi Milliyet Gazetesi'nden İsrail'e davet edildiler. Gittiler ve röportajlarını yaptılar. Ve o tankları övdüler. O tank komutanları